Değerli dostlar, tekrar merhaba. YaşanmışRuhsalOlaylar program serimizin ikinci bölümünde tekrar birlikteyiz. İlk bölümde 4 vakadan bahsettik. Onun içindeki ruhsal bilgiyi, takım psişik yasaları ortaya koymaya çalıştık. Bu bölümde devam ediyoruz. Birkaç vakamız var yine. İlk vakamız Amerika Birleşik Devletleri'nden. Kısa bir vaka ama enteresan. Dr. J. Roberts olayın kahramanı. Şöyle anlatıyor Dr. Roberts, birkaç sene önce muayenehanesinde bir telgraf buluyor. Telgrafta şöyle yazıyor, iki kelime. Hemen gel. İmza Mary. Mary doktorun kız kardeşi. Annesiyle beraber New Jersey'de yaşıyorlarmış. Doktor Roberts otomobiline atlıyor. 2 saat sonra hasta yatan annesinin evine geliyor. Kız kardeşi de komşu kasabadan bir doktor çağırmış. Annesinin durumu belli ki iyi değil. Doktor Roberts annesinin son demlerine ancak yetişmiş. Birkaç saat sonra kardeşine onun kendisine çektiği telgraftan bahsetmiş. Hemen gel yazmıştı ya. Kardeş şaşırmış, ben sana demiş telgraf çekmedim. Öyle bir şey yok. Doktor telgrafı cebinden çıkarmış, göstermiş. Bu defa doktor şaşkınlık içerisinde çünkü telgraf kağıdı bomboş. Üzerinde tek bir kelime dahi yok. Bakın bu tür olaylar hem dünya literatüründe var, hem Türkiye'de var. Belki pek çok dünyevi açıklama da getirebilirsiniz. Öyle olmuştur, böyle olmuştur, telgraf kağıdı üzerinden silinmiştir gibi pek çok açıklama elbette getirilebilir. Biz tabii bunu mutlak bir şekilde iddia etmiyoruz ama olayın benzerlerini gördüğümüz için bu tür durumlarda hele hele orada hasta yatan ve ölüme doğru giden birisi varsa burada pek çok paranormal diyebileceğimiz olay meydana geliyor. Burada ruhsal alemin belli müdahaleleri olabiliyor. Belki de hiç o haber ulaşmayacaktı ve annesine yetişemeyecekti. Annesi o kadar onu görmeyi son anlarında istemiş olabilir ki orada hem onun hem doktorun rehberleri devreye girer. Ve öyle bir aslında var olmayan bir telgrafı Tezahür ettirebilirler. Maddeleştirebilirler. Bunların örnekleri vardır. Apor denir buna. Apor hadisesi. Basit bir kağıt ve üzerindeki bir yazıyı materyalize etmek, tezahür ettirmek, inanın o ruhsal sistem için çok basit işler. Ama bunlar nadir durumlardır. Her vakada olmaz. Dediğim gibi istisnai durumlarda bir takım örnekler sergilemek, bir takım uyanışlar sağlamak, bir takım farkındalıklar sağlamak. Ya bakın fizik alemin ötesinde de bir takım yasalar işliyor. Sizin mucize dediğiniz aslında olmasına imkan vermeyeceğiniz şeyleri tezahür ettirebiliyor dememiz için, bu farkındalığa ulaşmamız için bu tür böyle minik müdahaleleri yaparlar. Bundan emin olun. Evet, devam ediyoruz. İngiltere Kraliçesi Victoria'yı ölümden kurtaran bir pervane hadisesi var. Bakalım neymiş? İngiltere Kraliçesi Victoria'nın içinde olduğu tren yoğun bir siste hızla gidiyordu. Devlet işleri nazik bir durumda olduğundan kraliçe endişeliydi. Bir an önce Buckingham Sarayı'na varmak istiyordu. Kendisi arkada kompartmanında parlamentodaki son gelişmelerden haberdar, iki yardımcısıyla ya da danışmanıyla acele bir toplantı yaparken makinist de son hızla sürüyordu treni. İçi rahattı makinistin, gene de tehlikeli sayılabilirdi bu yolculuk. Yağmurun yerini almış olan sis tren farlarının ışığı altında yerden bitiyormuş gibi gözüküyordu. Birden makinist farların aydınlığında telaşla kollarını sallayan bir şekil gördü. Böyle iki kolunu da telaşla sallayan bir şekil. Birisi. Hemen frenlere yapışıyor. Tren aniden duruyor. Şaşırıyorlar, ne oldu falan. Kraliçenin silahlı muhafızları silahlarını yoklayıp yerlerini aldılar. Vagonun pencerelerinin çelik perdeleri bir çırpıda iniverdi. Birkaç saniyede muhtemel bir baskına karşı bütün tedbirler alınmıştı. Personel ne olup bittiğini anlamak için trenden iniyor. Öyle telaşlı telaşlı işaret veren kimdi diye bakıyorlar. Hiç kimse görünmüyor meydanda. İyice araştırıyorlar. Yoğun sis var falan. Şef 200 metre kadar gidince tehlikeyi keşfediyor. Nehir taşmış, nehir taşmış, köprüyü sökmüş götürmüş. Orada bir köprü var. Tren oradan geçecek ama nehir taşınca köprüyü de oradan almış götürmüş. Yani o işte o ellerini kollarını sallayan her neyse o olmasa orada tren direkt nehre uçacak. Yani trenin durduğu noktadan 200 metre kadar ötede kraliçeyi ölüm bekliyordu.
Diyor. Felaketi önlemiş olan siyahlı silüete ait hiçbir iz bulunamamıştı. Ta ki personelden biri farları ışığında hareket eden bir gölge gördü. Çıkıp farın kendisine baktığında mesele çözülmüştü. Farın üstüne açılmış kanatları son bir kuvvetle hala titreşen dev gibi bir pervane yapışmış. Pervane böceği var ya, farın üstüne yapışmış. Karşıya da ellerini kollarını sallayan dur diyen bir insan silüeti gibi yansıyor. Makinisti tam tehlikenin eşiğinde durdurmuş olan gölge pervanenin kanatlarının gölgesiydi. Kraliçenin hayatını kurtaran bu pervane Londra'da bir müzede muhafaza edilmektedir diyor. Enteresan değil mi? Bakın burada bir müdahale var. O kazanın olmaması gerekiyor. Çünkü sadece bireylerin değil, ülkelerin de bir tekamül planı var. Orada kraliçe iyidir, kötüdür, onu ben değerlendirmem. O başka bir mesele. O ülkenin tekamülü için ve o trende bulunanların tekamülü bakımından demek ki o kazanın olmaması gerekiyor. Orada bir sürü insan var. Makinisti var, orada görevliler var, korumalar var, şeyler var. O kazanın olmaması gerekiyor ve oraya bir pervane yapışıyor ve oraya dur şeklinde bir yansıma yapıyor ve tren duruyor. Yani bunu da dünyevi şekilde tabii ki açıklayabilirsiniz. Bir tesadüf diyebilirsiniz ama buna benzer pek çok olay var gerçekten. Ruhsal alem gerektiği zaman bu tür minik müdahaleleri yapıyor. İşte anlatacağım programın devamında. Son anda kazadan kurtulan otobüsler var. Yaşlı bir adam çıkıyor otobüsün önüne durduruyor falan. Sonra bir daha o adamı göremiyorlar. Kimsenin tanımadığı bir adam bir anda kayboluyor mesela. Şimdi bunları hep birlikte değerlendirdiğinizde değerli dostlar, aslında ruhsal alemle fizik alemin arasındaki o etkileşimi çok daha net görebilirsiniz. Olmaması gereken şeyler bir şekilde durduruluyor. Bakın o ruhsal mekanizma, o büyük sistem doğrudan şekilde alıp da o treni durdurmaz. Bir takım dünyevi yasaları kullanarak yapar bunu. Orada da o kişinin, orada makinistin, değil mi? O beş duyusuna hitap edecek bir şekilde yapmışlar. Mesele odur. Orada bir fizik yasayı kullanmışlar. Görme duygusuna hitap ediyor. O anda onu görünce insan olarak algılıyor ve treni durduruyor. Orada da gerçekleşmemesi gereken, gerçekleşirse erken olacak olan, değil mi? Onların orada ölmemesi gerekiyor. Onların hayat planları ona müsait değil. Olmaması gereken bir olayı da bu şekilde durduruyorlar. Bu şekilde algılamak gerekir bu tür olayları.
Evet, son vakamız Türkiye'den şöyle anlatılmış olay. Bir sabah erkenden komşularımdan Saadet Hanım kapıyı çaldı. Telaşlıydı. Ben de acele okula gitmek için hazırlanıyordum. O bana sizi bu gece rüyamda gördüm diyordu. Şüphesiz bunu anlatmaya gelmişti. Az vaktime rağmen kendisini dinledim. Hayırdır inşallah diye söze başladı. Rüyada siz mutfakta yemek pişiriyormuşsunuz. Ben de antrede bir sandalyeye oturmuşum. Birden kapı çalındı. Bu gelen postacıydı. Posta diye seslendiğini duyduk. Ve derhal kapının altından gayipten diyerek bir mektup atıp uzaklaştı. Gayipten. Siz yemek yaptığınız için bana Saadet lütfen şu mektubu okur musun dediniz. Ben zarfı aldım. Üzerinde pul falan yoktu. Yalnız tek tek harflerle gayipten kelimesi yazılıydı. Mektubu açtım. Anne diye hitap ediyordu. Biliyorum çok hem de pek çok üzülüyorsun. Senin bütün ızdıraplarını ben de burada duyuyorum. Hele ben de bu aleme göçünce ne kadar acı çektiğini biliyorum. Bunun için hayal dahi edemeyeceğin kadar üzgünüm. Aramızdaki mesafe çok uzak olsa bile ben senin her şeyini hissediyorum. Bütün arzum huzurundur. Ama sen daima ondan uzak bulunuyorsun. İmza Jean. Komşum Jean kelimesinin ne şekilde yazılacağını bilemezdi. Jean isminde çok kıymetli bir arkadaşımı da kaybettiğimden haberi yoktu. Kendisine bahsetmemiştim. Çünkü o mahallemize kısa bir zaman önce gelin gelmişti. Şimdi düşünüyorum, acaba bir önceki hayatımızda ben onun annesi miydim? Çünkü anne diye hitap etmiş. Bakın şöyle özetleyeyim olayı tekrar, anlaşılma kolaylığı bakımından bir karışıklık olmasın. Komşusu geliyor bu hanımefendiye, Saadet Hanım diyor ki ben rüyamda böyle böyle bir şey gördüm. Size bir mektup geldi. Üzerinde gayipten yazıyordu ve size bir mesaj iletildi rüyamda. Orada da ölmüş birinden geldiği belli olan bir takım ifadeler var. Orayı tekrar okuyorum. Biliyorum çok hem de pek çok üzülüyorsun. Senin bütün ızdıraplarını ben de burada duyuyorum. Hakikaten ölmüş yakınlarımız bizim buradaki üzüntümüzü alırlar. Onlara tesir olarak gider. Onun için değil mi? Öte aleme geçmiş yakınlarımız için üzüntümüzü fazla uzatmamamız, abartmamamız lazım. Onları orada hem aşağıda tutuyoruz, spatyumun alt katmanlarında tutuyoruz, hem de çok üzüyoruz.
Hele ben de bu aleme göçünce ne kadar acı çektiğini biliyorum. Bunun için hayal edemeyeceğin kadar muzdaripim, üzgünüm. Izdırap çekiyorum daha doğrusu. Aranızdaki mesafe çok olsa bile, çok uzak olsa bile ben senin her şeyini hissediyorum. Hissederiz, evet. Onlar da hisseder, biz de alırız. Karşılıklı bir tesirleşme vardır. Her iki varlığın enerjetik sahası arasındaki bir tesirleşmedir o aslında. O da bizim buradaki üzüntümüzü algılıyor. Oradaki serbest şuurumuz vasıtasıyla algılıyor. Bütün arzum huzurundur ama sen daima ondan uzak bulunuyorsun. İmza Jean. Yani üzülme diyor. Üzülme, ben de burada üzülüyorum. Ve bunu rüyada komşusuna iletiyor. Çünkü değil mi? Rüyalar Spatyom'daki yakınlarımızın, tanıdıklarımızın bizlere en kolay ulaşma yoludur. Rüyada çok daha kolay ulaşırlar. Rüya tam bir, değil mi, ruh ve beden bağının gevşediği bir hal. Orada böyle bir mesajı iletmiş. O Jean tam yazılışıyla da aktarıyor komşusu. Diyor ki bu Jean diye bir benim gerçekten kaybettiğim birisi var. Onu nereden bilecek bu komşum? Bilmesine imkan yok. O da yeni gelmiş zaten komşu oralara. Ama böyle bir rüyayı komşu aracılığıyla göstermişler. Kendisi görseydi, bakın neden komşusu görüyor bu rüyayı? Onun üzerinde biraz düşünelim. Kendisi görse kendi şuur altından uydurduğunu düşünecekti. Bir de Jean'ı tanıyor ve ismi de biliyor ya. Bu benim şuur altım diyecekti. Ama konuyu bilmeyen birisi tarafından böyle bir bilginin gelmesi çok daha önemli. Genelde böyle olur. Bakın, ölmüş yakınlarınızdan, Spatyom'a intikal etmiş yakınlarınızdan bilgiler sizleri az tanıyan, çok yakın çevrenizde olmayan insanlardan gelir. Kanıt olsun diye. Burada da öyle bir durum var. Jean ismiyle oradan şey yapılmış. Hatta gayipten diye de özellikle şey yapılmış. Yani aslında orada Spatyom kastediliyor tabii ki, değil mi? Ruhsal alem kastediliyor. Konular üzerinde konuşacağız. Rüyalar önemli. Rüyaları dikkate almak lazım. Ruhsal alemin rehberlerimizin de bize en kolay ulaşabildiği, değil mi? Bizim böyle degajman dediğimiz işte o ruh beden gevşemesiyle aslında şuurumuzun dünyevi şuurdan serbest şuura doğru kaydığı ve bütün spatyom tesirlerini alabildiğimiz bir haldir rüya. Çünkü bizim varlığımız, asıl enerjetik varlığımız zaten öte alemde, spatyomda. O tesir oraya geliyor. Uyku sırasında da ne oluyor? Fizik bedene, fizik şuurumuza intikal ediyor. O da rüya olarak tezahür ediyor. Bu tür örnekler çok. Daha pek çok vaka var inceleyeceğimiz. Bugünlük bu kadar diyelim. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın diyelim.